Samsun Barosunda 8 yeni avukat avukatlık ruhsatlarını Baro Başkanı Avukat Kerami Gürbüz'den aldı.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Düzenlenen törene yeni avukatların aileleri ve yanlarında stajlarını yaptıkları avukatlar katıldı.
Davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Avukatlık yeminlerini ettikten sonra cübbelerini giyen yeni avukatlar ruhsatlarını Baro Başkanı Gürbüz'ün elinden aldı.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.